Küçük yaştan itibaren başlanabilir resim eğitimine. 5 yaş, 4 yaş bunun için uygundur. Fakat belli bir yaştan önce teknik bir eğitim verilemez. Bu teknik eğitimin verildiği yaş belki 9 olabilir, 10 olabilir. Çocuğun potansiyeline ve merakına göre değişebilir. Ortaokul seviyesi en doğru yaşlardan biridir teknik eğitim için. Onun öncesinde de ama resim dersi alınabilir. Biraz daha oyunla, renkle yapılan bir ders olabilir. Çok fazla teknik ayrıntıyı içermeden. Birçok farklı avantajı vardır. Günümüzde sanat üretimi tek bir medyumla yapılmıyor. Resim ve boya değil sadece şu an sanat üretiminin, plastik sanatlar denince akla gelen şey. Birçok farklı materyal kullanılarak yapılabiliyor. Hatta yani hani sadece yüzey üzerinde bir şeyler oluşturmak değil, kişinin kendini kattığı, yeni medyayı kullandığı birçok farklı eleman içeriyor. O yüzden de bunu çocuğa erken yaşta öğretmek, bir sanat eserini gördüğündeki yorumlamasını kolaylaştırıyor ve anlamlandırmasını hızlandırıyor. Bence öldürmüyor. Belli bir yaştan sonra teknik, eğer Avrupa temelli bir resim eğitimi almak istiyorsa öğrenci, zaten bunun bir yaşı var. Yani ortaokuldan önce bunu çocuğa veremiyorsunuz bu eğitimi. O eğitime başladığında da reprodüksiyon yapmak çok önemli. Çünkü öğretmenin yanında eski ustalardan da öğrenmesi gerekiyor. Neyin nasıl yapıldığını eski ustalara bakması çok önemli ve onları uygulaması kendi teknikleriyle. Ama belli bir yaştan önce de çocuğa kesinlikle başka bir ressamın resmi gösterilmeyecek diye bir kural yok. Bunun bir yaratıcılığa bir etkisi olduğunu düşünmüyorum. Tam tersi çocuğun yeni ufuklar kazanmasına, sanat eseri yorumlamasına, tanımasına yardımcı oluyor. Müfredatlar iyi aslında, kötü değil ama uygulamayla ilgili problemler yaşanıyor. O da eğitim sisteminin ve sınıflardaki kişi sayısının, işte atölyelerin yetersizliğinin, çünkü resim eğitiminde atölye aslında zorunlu bir eleman ama işte her okulun buna ayıracak bir alanı olmuyor. O yüzden çocukların hani sadece sınıflarda bu dersleri yapması bekleniyor ve sınav sisteminden dolayı da bazı sınıflarda, bazı seviyelerde kesinlikle resim dersi olmuyor ve çocuğun çok uzun süre bu malzemeden ve materyalden uzak kaldığı bir dönemi oluyor. O yüzden de çok iyi uygulamalar olmuyor, müfredatlar iyi olmasına rağmen. Atölye çalışması bireysel de yapılabilir ama grup dersi her zaman çocuğa daha fazla şey katar. Çünkü resim yaparken kolektif çalışmayı öğretir. Öğretmenle çalıştığı kadar arkadaşlarıyla da çalışmayı, birlikte üretmeyi öğretir ve atölye ortamının nasıl bir şey olduğunu deneyimlemesini sağlar. Çünkü hani tek başına bir odada hocayla resim yapmak arasında, bir grupla resim yapmak arasında çok fark vardır. Hocadan öğrendiğiniz kadar arkadaşınızdan da öğrenirsiniz ve öğretirsiniz ve birlikte öğretmeyi öğrenirsiniz. O yüzden grup çalışması belki daha iyi olabilir.
Tabii ki vardır ama bireysel çaba çok önemlidir. Yani kurslar genelde haftada belli programlar da size sunulur. Haftada bir kere gelirsiniz, belli bir saat iki kere gelirsiniz. Ama sanat eğitimi daha kapsamlı bir şeydir. Direkt resim özelinde de konuşmuyorum. Bu genel bir durum. Müzikte de böyle, dansta da böyle, resimde de böyle. Üniversite ortamının kattığı çok fazla çevre edinirsiniz, kendiniz gibi insanlarla çalışırsınız. Biraz önce de söylediğim gibi başkalarından da öğrendiğiniz bir süreçtir. Sadece eğitmenlerden değil. Size bu okullarda çok uzun süreler atölye imkanları verilir. Atölye derslerinin süresi çok uzundur. Kurs böyle bir imkan sağlamayabilir size ve bunun dışında sizin oturup çok fazla çalışmanız gerekir. Eğer hani bütün hayatınızı buna yönlendirip sadece resim yapıp düzenli bir şekilde çalışırsanız tabii ki olabilir ve kendinizi geliştirerek, yani okuyarak, işte izleyerek, sergi gezerek. Güzel sanatlara talep var çünkü eğitim sistemi sınava odaklı bir sistem ve bazen aileler sadece bir üniversiteyi okusun diye bile güzel sanatları tercih edebiliyor. Tabii bu çok yanlış bir yönlendirme. Çünkü öyle okullar bununla ilgili aileleri maalesef bilgilendirmiyor ve çocukların hani hem onu belki hazırlanır kazanır hem normal belki bir üniversiteyi kazanır gibi bir algısı oluyor. Güzel sanatlar üniversiteleri İstanbul'da çok fazla veya da bölümleri çok fazla ama kontenjanları tabii ki çok düşük. O yüzden girmesi zor okullar ve çok emek harcaması gerekiyor ve yıllara yayılan bir eğitim süreci o üniversiteleri kazanma süreci. Aynı şekilde yurt dışına gitmek istiyorsa da çocuk öyle. O yüzden uzun bir süreç, bunun bilincine varıp bu şekilde ilerlerse hayal kırıklığına uğramıyor çocuklar. Aslında talep fazla. Çok fazla insan giriyor sınavlara yılda. Tabii ki olmalı. Sonuçta bir uygulamalı bir ders bu. Kendiniz yaparken de çocuğa bir şeyler öğretiyorsunuz veya da onun resmine müdahale ettiğinizde de bir şeyler öğretebiliyorsunuz. Tabii ki bu hiç müdahale etmeyen, bunu tercih etmeyen hocalar olabilir. Bu da bir yöntemdir. Biraz çocukla ilgili ve ne öğrettiğinizle, hangi aşamada olduğuyla da ilgili. Çok bir fark yarattığını düşünmüyorum. Her hocanın şeyi farklı, yöntemi farklı bu konuda aslında. Belli bir yaştan önce teknik bir eğitim vermenin doğru olduğunu düşünmüyorum. Çünkü resim teknik bir eğitimden bahsedersek Türkiye'deki okullar Avrupa sanatı temeline alan okullar ve o tekniği öğretiyorlar. Buradan o okullardan mezun olan hocalar tarafından çocuklar eğitim alıyor. Bu da çok şey bir sınırları ve sınırları olan bir yöntem. Başlangıcı, işte bir sonu, aşamaları olan bir yöntem. Bir küçük bir çocuğa bu yöntemleri zaten öğretmek çok mantıklı değil ve çok doğru da değil, çok mümkün de değil. Bir de üstüne yani hani gerekli mi onu da düşündürüyor. Yani belli şeyler tabii ki öğretebilir. Bir renk bilgisi verebilirsiniz, kompozisyon bilgisi Verebilirsiniz ama çok sınırlı, çok da gerekli değil açıkçası. Resim eğitiminin kazanımları eğer bir grup çalışması içerisinde yapılıyorsa çocuğa kolektif çalışmayı öğreten, sadece resim yapmak, sanat üretmek anlamında da değil, her konuda. Yani okula çok yardımcı bir şey bir kere. Başkalarıyla çalışmayı, başkasıyla birlikte düşünmeyi, üretebilmeyi öğreten bir yöntem ve resim bunun için çok iyi bir araç olabilir resim eğitimi, küçük yaşlarda özellikle. Ve resim yapmak, yani her çocuk resim yapar. Yani 5 yaşında olup da elimize kalem almayan bir insan yok. Herkes iyi şekilde, kötü şekilde, iyisi kötüsü de pek olmaz o yaşta. Resim yapar ve ifade etme biçimidir kendini. O yüzden bu konuda biraz daha özgürleştirici bir alan sağlıyor çocuğa. Bir atölye sunuyorsunuz. Sizin evde veremediğiniz malzemeleri çocuğa veriyorsunuz ve bir yöntem gösteriyorsunuz. O yöntemi de çok dayatmadığınız sürece çocuğa, özgür de bıraktığınız sürece çok farklı kazanımları oluyor çocuk üzerinde. Kendini ifade etmesiyle ilgili özellikle. Şöyle, resim bir ifade biçimidir. Kendini anlatma şeklidir. Sanat daha doğrusu bir ifade biçimidir. O yüzden her çocuk resim yapar. Bunun bir yönlendirmeye ihtiyaç ne noktada duyarız veya da çocuğu ne noktada bunu bir kazanıma dönüştürürüz? Her çocuk kendi içinde resim yapar ama bunu bir profesyonel biriyle bunu yaptığında hem teknik anlamda farklı kazanımları olur. Kendini ifade ederken bir şeyler kolaylaşır. İşte farklı teknikleri kullanabilir, bir kolektif çalışmayı öğrenebilir, malzeme tanır, atölye ortamını anlar ve belli bir süreden sonra eğer bunu hayatında güzel bir yere konumlandırırsa da hobi sahibi olur. Ve bu bizim ülkemizde biraz zor bir şey. Çok hobisi olan bir toplum değiliz. O yüzden küçük yaşta çocuklara ilgileri olan konularda daha işte spesifik bir eğitim alanına sokmak çok doğru bir davranış ve ileriye büyük bir yatırım o insanın kişiliğine ve ileriki hayatına, yetişkinlikteki işte belki bambaşka bir iş yapacak ama ona karşı bir yatırım, uzun vadeli bir süreç. Sanat bir kendini ifade edebilme şeklidir. Resim de bir sanat dalıdır. O yüzden çocuğa böyle bir güç sağlar resim eğitimi. Kendini ifade etme şekli verirsiniz çocuğun eline. Bunu her çocuk yapar ama bunu biraz daha anlamlı hale getirmesine yardım edersiniz ve bunu belki ileriki hayatındaki işte profesyonel hayatına, yetişkinliğine etki edecek bir noktada çocuğa uzun süre yaptırırsanız ve bunu hobi haline getirmesini sağlarsanız hayatına çok büyük etkileri olabilir. Aynı zamanda biraz ülkemizde resim sanat eğitimiyle ilgili problemler var. Herkesin tüketebildiği bir mecra değil sanat. Yani müzeler çok fazla değil veya da müzeler çok pahalı, galeriler çok ulaşılabilir değil, çok köşeli. Yani güncel sergileri gezmek için öyle bir farkındalık ve bilinç gerekiyor. Resim eğitimi alan kişiler genelde bu bilince sahip oluyorlar. Yani hani çünkü kendini bir şeyler öğrenirken bunun nasıl yapılıyor, bunları başkaları nasıl yapıyor, nasıl yapmış şimdiye kadar, bununla ilgili fikir edinmek istiyorsunuz ve Böyle bir ilgi alanı oluşturuyorsunuz kendinize. O yüzden de bununla hiç hayatı kesişmemiş birine göre çok daha büyük bir farkındalığınız oluyor. Estetik algınız güçleniyor. Sanat tarihi hakkında bilgi ediniyorsunuz. Bunlar çok büyük kazanımlar. Çünkü bakış açınızı bir taraftan da genişletiyor. Olayları incelemenizi, anlamanızı, anlamlandırmanızı farklı bir bakış açısıyla yapmanızı sağlıyor. Şöyle bir farkı var bence ki bu önemli bir fark. Biz çocukları çok bireysel olarak, kişi olarak çok fazla üstüne düşüyoruz. Ve çok kalabalık sınıflarımız yok. Atölyemiz çok geniş, çok fazla imkan sağlıyoruz. Her türlü malzemeden yararlanmasını ve ulaşımına yol açıyoruz ve her çocukla çok bireysel olarak ilgileniyoruz. Çünkü aynı yaş grupları olabilir ama her çocuk çok farklıdır ve farklı özellikleri vardır. Farklı bir yaklaşım biçimi gerektirir. O yüzden de biz bunu sağladığımızı düşünüyorum ve Cadde Sanat eğitim vermek benim için çok keyifli. Genel olarak sanat eğitimi almış birinin sonradan sanat öğretmenliği yapması zor bir şeydir. Çünkü kendinizin ayrı bir dünyası vardır, bir atölyeniz vardır, üretiyorsunuzdur. Benim için öyle en azından. Ben üretimine devam eden bir sanatçıyım bunun yanında. Çocuklarla çalışmak beni her zaman çok mutlu eden ve besleyen bir şeydi. Cadde Sanat da bunu her zaman destekledi ve benim hem kendi üretimimi kolaylaştırdı, ona kaynak sağladı. Hem de buradaki bu huzurlu ve rahat ortam beni burada çalışmakla ilgili hiçbir zaman rahatsız etmedi. Bunu uzun yıllardır da yapmamı sağladı.